Bu sahte dünyanın malı, mülkü yalandır. Babam olaydı da servetim eksik olaydı. Bir evlada babasının gölgesi yeter. Babam olaydı da, babam olaydı da bir yanım eksik olaydı. En zoru da bayram sabahları uyandığında öpülecek ellerini görmedin mi? Bir damla yaş akar yanağından ve bir dua düşer diline. Mekanın cennet olsun hak makamında. Babam olaydı da bir yanım, bir yanım eksik olaydı. Bir ağaç düşün, dalı yok, yaprağı yok. Bir köy düşün, yolu yok, toprağı yok. Bir memleket düşün, fabrikası yok, ovası yok, ırmağı yok. Babasızlık da böyle bir şey işte. Babam olaydı da, babam olaydı da bir yanım eksik olaydı.
Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda sakosuyla hey. Bu adam benim babam, sekiz köşe kasketiyle, omuzunda.